Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün sizlerle yine yeni bir davada buluşmuş bulunmaktayız. Her zamanki gibi videomuza geçmeden önce birkaç kısa hatırlatmam olacak. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Videoyu izledikten sonra bana destek olmak isterseniz de like atmanız yeterli. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bu videoda bahsedeceğim her şeyi internet üzerinden buldum. Videoda bahsedeceğim herhangi birine saygısızlık amacım yok. Bu tarz içerikler sizi rahatsız ediyorsa da izlememenizi öneririm. Hazırsanız sizlerin yine sinir sistemini bozacak bir dava ile geldim. Bugün sizlerle Savanna Greywind'den bahsedeceğiz. Savanna 9 Ağustos 1995'te Kuzey Dakota'da dünyaya geliyor. Doğumundan kısa bir süre sonra da ailesiyle beraber Fargo'da yaşamaya başlıyorlar. Savanna okul hayatında çalışkan bir öğrenci. Liseyi bitirdikten sonra hemşire yardımcısı oluyor ve hemşire olabilmek için de yine eğitimler almaya devam ediyor. Bu dönemlerde kendisinin yaklaşık 7 yıllık bir ilişkisi var. Sevgilisinin adı da Ashton Matheny. Ashton'la birbirlerine gerçekten çok aşıklar. Ama ilişkilerinde böyle bir tık sorun teşkil eden bir durum var. Ashton Minneapolis'te yaşıyor ama Savanna Fargo'da yaşıyor. O yüzden çok da fazla görüşemiyorlar. Yani istedikleri kadar görüşemiyorlar. Yine de bu böyle olmak durumunda. Çünkü Ashton'ın orada bir işi var ve onu bırakıp her istediğinde Savannah'nın yanına gelemiyor. Savanna liseyi bitirdikten sonra ayrı bir eve çıkıyor. Ailesinden ayrı yaşamaya başlıyor. 2016'nın sonlarına doğru da şöyle bir haber alıyorlar. Ashton ve Savannah'nın bir kızları olacak. İsmi de Hazley Joe olacak. Savanna bu haberi aldığı zaman çok mutlu oluyor. Gerçekten anne olmak için sabırsızlanıyor ve hemen haberi kendi ailesiyle paylaşıyor. Ailesi de buna gerçekten çok seviniyorlar ve Savanna o dönemler yalnız yaşadığı için hamilelik sürecinde ona destek olabilmek adına Savannah'nın yanına yerleşiyorlar. Zaten çok da uzak değil evleri. Sadece herhangi bir riskli duruma karşı onu yalnız bırakmak istemiyorlar. Zaten hamilelik bittikten sonra artık Hazley dünyaya geldikten sonra da Ashton'ın işine yakın bir yerde yeni bir eve yerleşecekler. Hatta kira kontratlarını da yapıyorlar. Tarihini bekliyorlar. 19 Ağustos 2017'de Savanna evinde. Ailesi ise hepsinin bir işi var. Annesi alışverişteymiş, babası kardeşi evde değilmiş. Herkes dışarıda. Savanna evde tek başınayken bir pizza sipariş ediyor ve onun gelmesini bekliyor. Bu sırada kapı çalıyor. O karşısında bir pizzacı beklerken aslında komşusu Brooke kapısına gelmiş ve Brooke bir elbise diktiğini, bu elbise için de bir modele ihtiyacı olduğunu söylüyor. Bu konuda Savannah'dan yardım istiyor. Eğer kendisine yardımcı olursa da ona 20 dolar vereceğini söylüyor. Savannah'nın da zaten o an daha önemli bir işi yok ve hani eğlenceli olabilir diye muhtemelen Brooke'un teklifini kabul ediyor.
Hatta bununla alakalı annesine bir mesaj atıyor. İşte komşum geldi ve ona elbise dikmesine yardımcı olmamı istedi. Ben onun yanına gidiyorum, haberiniz olsun diyor. Çünkü eve geldiklerinde onu evde bulamazlarsa endişelenebilirler. Sevgilisiyle de o sırada mesajlaşıyorlarmış. Saat 1 civarlarında Brooke'un evine gidiyor Savannah. Saat 1.30 gibi de artık sevgilisi Ashton'un mesajlarına cevap vermemeye başlıyor. Annesi durumu kontrol etmek için 2.30 civarında Savannah'ya bir arama yapıyor ama Savannah bu aramayı cevaplamıyor. O sırada erkek kardeş de eve dönmüş olduğu için bu sefer erkek kardeşini arayıp gidip Savannah'yı kontrol etmesini istiyor. Kardeş de bunu yapıyor ve Brooke'un kapısına gidiyor. Kapıyı yine Brooke açıyor ve Savannah'yı sorduğu zaman işimiz biraz daha devam ediyor, kısa bir süre sonra gelecek diyor. Kardeş de buna tamam deyip evine geri dönüyor. Saat 4-4.30 gibi bu sefer Savannah'ın annesi eve geri dönüyor ve hala Savannah gelmiş durumda değil. Bu yüzden çok merak edip bu sefer kendisi komşunun evine gidiyor. Yine kapıyı Brooke açıyor ve Savannah'ın annesine kızının kısa bir süre önce evden çıktığını söylüyor. Şimdi aynı apartmanın içindeler. Aralarında bir kat var. Bu yüzden Savannah eğer biraz önce oradan çıkmış olsa bile, anında çıkmış olsa bile ya bir şekilde karşılaşmaları lazım ya da zaten evine döndüğü için artık ailesinin endişelenmemesi lazım. Ama Savannah ortada yok. Bu yüzden annesi direkt endişelenmeye başlıyor. Savannah başka bir yere gitmiş olabilir mi diye düşünüyorlar ama arabası kapıda ve artık hamileliğinin sonlarına doğru geldiği için, yaklaştığı için yakın bir yere gidecekse bile genellikle aracıyla gidiyor. Zaten cüzdanı ve çantası da evinde. O yüzden çok da bir yere gitmiş olması mümkün değil aslında. Bunun için aile hemen polis ekiplerine haber veriyor. Olan biteni polislere anlattıkları zaman polis ekipleri ilk olarak Savannah'ın son görüldüğü Brooke'un evine gidiyorlar ve Brooke'a evi aramak istediklerini söylüyorlar. Kadın da bunu kabul ediyor. Evi bir gözden geçirdikleri zaman orada Savannah'ya ait herhangi bir şey göremiyorlar veya ilgilerini çekecek bir şey bulamıyorlar. Bundan kaynaklı oradan ayrılıyorlar. Savannah ile ilgili bir sürü afiş bastırılıyor, her yere dağıtılıyor. İnsanlar grup halinde sokak sokak onu aramaya başlıyorlar. Bir yerde düşüp kalmış olmasından korkuyorlar. Ama hiçbir şekilde ona dair bir iz bulamıyorlar. Bu sıralarda polislerin hedefinde ise hala Brooke var. Çünkü Brooke ve beraber yaşadığı William pek de tekin insanlar değil. Daha öncesinde birçok suç duyurusu olmuş haklarında. İkisi birbiri için de suç duyurusunda bulunmuş. Eski partnerleri de onlar hakkında suç duyurusunda bulunmuş. Bilinen üzere Brooke'un 7 tane çocuğu var. William'ın da 2 tane çocuğu var. Bunların hepsi eski partnerlerinden ve hiçbirine sahip çıkmıyorlar. Genellikle de eski eşleri bunlardan kaynaklı. Özellikle William'ın tarafı İşte çocuklara nafaka ödememesi, yardımcı olmaması hakkında duyurularda bulunmuşlar. İkili de birbirleri hakkında şiddet konusunda suç duyurusunda bulunmuşlar. O yüzden bu aile polisin aslında direkt merceği altına giriyor. Polisler bu çifti izlemeye karar veriyorlar. Belki de yapacakları bir şey bizi Savannah'ya götürebilir diye düşünüyorlar. Kısa bir süre içerisinde de garip bir şey fark ediyorlar. William bir markete gidiyor ve bebek eşyaları alıyor. Bu çok garip geliyor çünkü gittikleri zaman herhangi bir şekilde Brooke hamile değildi veya onların bir bebekleri olduğunu bilen herhangi birisi de yok. Bu yüzden bunları neden almış olabileceklerini anlamlandıramıyorlar. Bunun için akıllarına gelen tek bir teori var. O da Savannah'nın bir bebeği olacak olması. Bunun üzerine polis ekipleri 24 Ağustos 2017'de eve yeniden bir arama düzenliyorlar. Bu aramada diğerinden farklı olarak evde bir kız bebek buluyorlar. Bunun sonrasında ikili direkt gözaltına alınıyor. Çünkü dediğim gibi onların bir bebekleri yok. Bu olayla kesinlikle ilişkilendirilebilecek bir detay bu. Sorgulandıkları zaman Brooke bunu şöyle anlatıyor. Diyor ki Savannah o gün bize geldiği zaman çok kısa bir süre geçmişti eve girişinden ve birdenbire doğumu başladı. Ben de ona yardımcı oldum. Daha sonrasında Savannah bebeğini alıp doğumdan sonra evden ayrıldı. Aradan 2 gün geçti ve 2 gün sonrasında tekrar bebekle beraber geri geldi. Ve bebeği bana bırakmak istedi. Bir süreliğine ona bakmamı istedi. Bu yüzden ben de kabul ettim. Onun için benim evimde buldunuz diyor. Ama bu tabii ki insanlara mantıklı gelmiyor. Çünkü zaten üst katında kendi ailesi var. Daha doğru düzgün bir iletişimleri bile olmayan bir komşuya neden kendi ailesinden daha fazla güvensin? Ve nasıl yeni doğum yapmışken o kadar hızlı bir şekilde gidip dışarıda kalsın, çocuğunu hemen alıp gitsin? Yani bunlar insanlara mantıklı gelmiyor. Zaten Ashton'da DNA analizi için çağırıyorlar ve eşleşme olacak mı diye bakıyorlar bebekle. Ve Ashton'la eşleşiyor. Yani bu bebeğin Savannah'ya ait olduğuna dair hiçbir şüphe yok artık ortada. Williams'a sorgusunda, ilk sorguda şunlardan bahsediyor. Diyor ki ben eve geldim. Geldiğim zaman Brooke banyoyu temizliyordu. Yerde kırmızı sıvılar vardı. Ve benden yardım istedi. Sebebini sormamamı istedi. Ben de tabii ki sormadım. Hemen beraber orayı temizledik. Daha sonrasında Brooke elinde bir bebekle geldi ve bu artık bizim bebeğimiz, bizim hayatımız olacak dedi. Ben de yine sorgulamadım ve onun bizim bebeğimiz olduğuna inandım. Her ne kadar karım 9 ay boyunca hamile olmamış olsa da ben buna inandım diyor. Sonrasında da beraber bu temizlik yaptığımız bezleri, havluları toparlayıp götürüp bir yere attı. William bunu söyledikten sonra artık olaylar biraz daha oturmaya başlıyor tabii ki. Tam da bunun üzerine 27 Ağustos 2017'de iki balıkçı gölde seyahat ediyorlar. Yani kayıklarıyla dolaşmaya çıkmışlar, balık tutacaklar. Ve o sırada suyun üzerindeki bir kütüğe takılan bir şey fark ediyorlar.
Siyah, kocaman, bantlanmış bir çöp torbası. Bunu gördükleri zaman, yaklaştıkları zaman bunun gerçekten garip bir şey olduğunu anlıyorlar direkt zaten. Ve bu yüzden hiç uğraşmadan hemen polis ekiplerine haber veriyorlar. Polis ekipleri olay yerine geldikleri zaman bu torbayı oradan çıkartıyorlar ve içini açtıklarında da maalesef ki Savannah'yı buluyorlar. Savannah'nın adli incelemesi bittikten sonra da fark ediliyor ki kendisi öncelikle nefessiz bırakılmış. Daha sonrasında da sezaryen tarzı tekniklerle Haisley Joe ondan alınmış. Artık bu gelişmeyle polisler olayları netleştirmiş durumda kafalarında ve yeniden Brooke'a gidiyorlar. Brooke'la konuştukları zaman ona bir yem atıyorlar. Bu yeni sorguda yemliyorlar onu. Diyorlar ki William her şeyi itiraf etti ve biz Savannah'yı bulduk. Artık neler olduğunu biliyoruz. İkinizin ilişkiniz için bir çocuğa ihtiyacı vardı ve siz de bu yüzden onu Savannah'dan aldınız. Brooke bu noktada bir tık böyle sarkastik bir film karakteri gibi davranmaya çalışıyor. Kötü karakter gibi kahkahalar atıyor, alay etmeye çalışıyor söylenilenlerle. Ama bunun üzerine örtemeyeceğini anladığı zaman artık itiraf etmeye başlıyor. İlişkileri gerçekten kötü gidiyormuş. Zaten daha önce de birbirlerini şikayet etmeleri var. William'ın evden uzaklaştırma alması gibi olaylar var. Ve ilişkilerini canlandırmak için gerçekten de bir çocuğa ihtiyaç duyduklarını fark ediyorlar. Ki daha öncesinde ikisinin de bir sürü çocuğu olmasına rağmen hiçbiriyle ilgilenmemiş insanlar. Sadece bunun amacı ilişkimiz canlansın. Birbirimize daha çok bağlanalım. Brooke muhtemelen bu kafa yapısında olduğu için zaten daha öncesinde 7 tane çocuk yapmış. Yani her herhalde ilişkisi kötüye gittiğini düşündüğünde çocuk yapmış ve bırakmış. Tam olarak yaptığı şey bu. Ama bu olayların kesinlikle bununla bir alakası yokmuş. Bunun sebebi şuymuş. Savannah o gün eve geldiği zaman ikili arasında bir tartışma çıkmış. Ve bu tartışma sonrasında banyodalarken Brooke Savannah'yı ittirmiş. Bu istemeden olmuş, çok sinirlendiği için olmuş. Ve o sırada Savannah da kafasını çarpmış. O an Savannah'ın hayatını kaybedeceğini fark ettiği için direkt Haisley Joe'ya odaklanmış ve onu kurtarmak istemiş. Bu yüzden dediğim gibi sezaryen tarzı teknikler kendisi uygulayarak Haisley Joe'yu dışarı çıkarmış. Ve daha sonrasında da işte yaşananlardan ceza alacağını bildiği için bunu saklamaya çalışmış. Bu noktada da William kendisine yardımcı olmuş. Ama tabii ki kimse bunun böyle olduğuna inanmıyor. Hiçbir şekilde insanları inandıramıyor buna. İnsanlara göre bu kişiler Haisley Joe'yu alabilmek için zaten başından beri bu planı yapmışlardı. Herkes böyle düşünüyor ve muhtemelen gerçekten de böyleydi. Bu yeni ifadeden sonra Brooke artık Savannah'yı bilinçli ya da bilinçsiz şekilde kendisinin hayattan kopardığını kabul etmiş olduğu için onlar adına bir mahkeme süreci başlıyor. Mahkemede hem William hem de Brooke tabii ki suçlu bulunuyorlar. William'ın biraz daha az etken olduğunu düşündükleri için bu olayda ona 20 yıl şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu hapis cezası veriliyor.
Brooke'a ise şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu hapis cezası veriliyor. Şu anda Haisley Joe babasıyla büyüyor ve annesinin ailesiyle de oldukça yakın. Ashton her fırsatta onları görüştürüyormuş. Annesine olanlardan henüz haberi olacak yaşta değil zaten. Ama ileride öğrendiği zaman Haisley'nin neler yaşayabileceğini düşünmek bile istemiyorum. Belki kendisini bile suçlayacak olabilir. Umarım bunu en az hasarla atlatabilir. En azından onun mutlu bir hayat sürmesini çok isterim. Daha öncesinde buna benzer başka yerde benim izlediğim bir video olmuştu. Muhtemelen zaten çoğunuz izlemişsinizdir. İnternet sitesi üzerinden tanışıyorlardı iki kadın ve hamile olduğunu bildiği için yine ona böyle bir plan düzenleniyordu. Bence bir insanın bu hayatta yapabileceği en acımasız, en kötü şeylerden birisi budur. Diğeri zaten muhtemelen hepimizin aklından geçen şey küçük yaştaki insanlara yönelik şeyler. İnsanın anlatırken bile dili tutuluyor gerçekten. Bu olayı böyle araştırmaya başladığım zaman ortasında durmak istedim. Gerçekten çok rahatsız etti beni. Üstelik karşıdaki insanlara baktığınız zaman dediğim gibi böyle hani şey de değil, çocuk seviyor gibi bir durum da değil. Sadece onu da bir araç olarak görüyor. Niye William'la ilişkisi daha güzel bir noktaya gelecek? Niye iki tane gereksiz insan birbirlerine daha çok bağlanacaklar ve hayata daha fazla kötülük yayacaklar? Bir şey söylemek gerçekten çok zor. Siz de düşüncelerinizi aşağıya benim için bırakabilirsiniz. Benim söyleyeceğim her şey bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.